Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Faruk. Bugün sizlerle birlikte sistemi 2640 lira olan ve benim önerdiklerimle birlikte 4700 TL olan bir fiyat performans canavarı bir sistemi inceleyeceğiz. Umarım abone olur ve beğenirsiniz. Hadi hemen videomuza başlayalım. Kullandığım işlemci Ryzen 3 3200G. Neden kullandım? İçindeki Vega 8 olsun ve harika bir performansı var. Gerçekten çok güzel bir APU işlemci. Ben hem anakart ve hem işlemci almaya çalıştım ancak başarısız oldum. İşlemci AMD Athlon 3000G seçtim. Ve ekran kartını da GeForce 210 seçtim. Sonra düşündüm ki 3200G kadar performansı değiller, iyi değiller. Ama onları alırsanız 3200G'den daha ucuza bulabilirsiniz ikisini. Yani 3200G onlara yani bayağı fark atıyor. O yüzden 3200G seçtim. Anakart olarak Gigabyte B450M S2H'ı seçtim. Neden seçtiğimi söyleyeyim. MOSFET'leri soğutan bir braketi var. Plakası var. RGB desteği var. Ve de cidden çok güzel bir anakart. Komponentleri olsun. RAM yuvaları falan olsun. Cidden çok güzel bir anakart. Burada üzülerek söylüyorum ki bir stick RAM kullandım. XPG Gammix D10 8 GB 3000 MHz RAM. Bunları XMP'den 3200 yapabilirsiniz. Ama Corsair Vengeance da seçebilirsiniz. Size kalmış. Bunları ileride geliştirebilirsiniz. James Donkey'in 480 GB SSD'sini kullandım. James Donkey gerçekten çok güzel bir marka. Ben 240 kullanmaya karşıyım. Neden? Çünkü 240'la ne yapabilirsin ki? Yani oyun oynuyorsan 480 al ama nerede kalmıştık? 480 al ama oyun oynamıyorsan veya normal bir kullanıcıysan 240 alabilirsin. Bu sana kalmış yine. Corsair VS406 450 PSU'sunu kullandım. İleride upgrade yapabilirsiniz. Aynen, upgrade yapabilirsiniz. Hatta 550'yi de seçebilirsiniz, VS550. Gerçekten çok kaliteli 80 Plus bir PSU.
Sonra kasamıza geçelim. Zalman i3 Edge ATX kasa. Bu da çok güzel bir kasa. Önünde 3 fanı var RGB'li. Arkasında da bir tane tahliye fanı var. O da RGB'li. Gerçekten çok büyük bir kasa. Şimdi benim önerdiklerime geçelim. Burada benim önerdiklerim gerçekten fiyat performans ürünü. Fiyat performans deyince akla gelen şu olmasın. Hani fiyatı en düşük, en kötü olan. Öyle değil arkadaşlar. Fiyatına göre en iyi olana denir. Burada benim seçtiğim Asus VP249QGR monitör. 1 ms 144 Hz IPS Full HD 24 inç bir monitör. Özellikle seçtiğim şey kendine hoparlörlü olması. Bu hoparlörü biraz güçlü olmayabilir ama yine de bir hoparlörü olması. Burada Asus'u gerçekten takdir ediyorum. Çünkü hoparlörün olması çok iyi bir şey. Hani mesela ben bir şey dinlemek istiyorum arkadaşlarımla beraber. Ama kulaklık var. Kulaklık arkadaşımı şey mi yapacağım? Her neyse. O yüzden bu gerçekten çok iyi olmuş. Sonra klavyeye gelelim. Everest KB GX9 yarı mekanik klavye. Burada altını çiziyorum. Gerçek yarı mekanik klavyedir. Tam bir fiyat performans ürünü. Membran klavyenin üstüne switchler koyulmuş. Ama çoğu öyle değil. Ama bu gerçekten öyle. Yarı mekanik. Mekanik hissi veriyor. Mekanik hissini almak isteyen insanlar bunu alabilir. Veya membran bir klavyede alabilirsiniz. Benim önerdiğim bu. En ucuz olarak. Yaklaşık 89 lira gibi bir şeydi. James Donkey 710. Bu da gerçekten çok güzel bir kulaklık. James Donkey'i gerçekten takdir ediyorum. Çok iyi kulaklıklar yapıyorlar. Bunun incelemelerini görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir kulaklık. Rampage SMX G772 mouse. Bu mouse da çok güzel bir mouse. DPI'ye 10.000 DPI'ye kadar çıkabiliyor. 10.000 DPI'de ne yapacaksanız artık. Yani gerçekten çok güzel bir mouse. RGB'li. Buraya resmini falan koyarım. Hepsinin resmini koyuyorum bu arada buraya. Bu sistem full olarak 4700 ediyor. Full olarak benim yaptığımda. Hatta daha düşüğe de bulabilirsiniz. Bu sistemin kendisi de 2640 TL ediyor. Gerçekten çok güzel bir sistem. Kaçırmayın derim. Fiyatlar artmadan bence kaçırmayın.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım abone olmuşsunuzdur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.